Eğlenceli eğitim projemiz hava şartlarından dolayı iç mekanları tercih eden yetişkinlerin, eğitimcilerin, ebeveynlerin kötü hava algısını değiştirmek ve çocukların yeniden doğayla bağ kurabilmeleri için yola çıkmıştır. Heyecanla başladığımız projemizi olumlu sonuçlar edinerek tamamladık. Projemiz pandemi sürecinde zor günler yaşayan öğrencilerimize moral oldu. Öğrencilerimiz ve velilerimiz projeye aktif olarak katıldılar. Öğrencilerim Web iki araçlarını tanıdılar ve öğrendiler. Yaparak, yaşayarak öğrenmenin mutluluğunu yaşadılar. Velilerimiz çocuklarıyla kaliteli vakit geçirdiler. Okuldaki diğer öğretmenler projemizin faydasını gördüler ve etkilerinden faydalandılar. Mesleki anlamda öğretmen olarak kendimi geliştirme fırsatı buldum. Harika bir ekiple güzel bir projeyi daha başarıyla tamamlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Projemize destek olan öğretmen arkadaşlarıma, öğrencilerime ve velilerimize teşekkür ediyorum.